Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevim. Bugün sizin çok sevdiğiniz bir <laughs> video içeriğiyle karşınızdayım. Ve kanalımda en çok izlenen video içeriği. Saçımızı boyayacağız arkadaşlar. Yani sarı saça dip boyası atacağız ama bu sefer farklı bir şeyler yapacağız. Diplerimizi koyulaştırıp uçlarımızı sarı bırakıp bunu geçişli bir şekilde ayarlayıp saçlarımızı ombreye çevireceğiz. Eğer sarıdan sıkıldıysanız saçınızı uzatma yöntemi olarak bu yöntemi deneyebilirsiniz. Ben de şu anda e, diplerime ne kadar çok şu rengi sürsem bile, şöyle göstereyim. Bir süre sonra böyle turunculaştığını artık e, hazmedemediğim için, aynen bunu söylemek çok yerinde oldu. E, hazmedemediğim için diyelim ve e, bir de şu son günlerde biraz saçımın uzayışının farkına vardım diyelim. Çünkü YouTube'a ilk başladığım videolardan birini izledim. Saçım tam olarak şurada, yani bu kadar kısalıkta. Şu anda uzaması da hoşuma gidiyor. E, bakımımı da yapıyorum ve e, şimdi saçlarımın diplerini açıp e, tekrar bu sarı rengi diplerime de uygularsam birazcık da olsa saçlarımın uzamasına bir dur demiş olacaktım. E ben de saçlarımın dipten de bakın kendi rengimi görüyorsunuz. Aslında çok siyah bir renk değil ama e, tabi buralar açık renk olduğu için size oralar biraz şu an siyah gözüküyor olabilir. İşte bu renge yakın bir renge boyayıp saçlarımın diplerinden artık kendi rengimin çıkmasına müsaade edeceğim. Aynen bugün çok bir Bülent Ersoy'umcu konuşma tarzımla müstesna bir şekilde sizin karşınızdayım. Neyse, evet, yani bu videoda uçlarımın sarı ve biraz daha küllü sarı, diplerimin de kendi rengime boyayıp saçımı ombreye çevirmeye çalışacağım. Ve zaten sarı saçlarınız varsa ve dibiniz aynen benim gibi çıkıyorsa sadece üç seçeneğiniz var. bir, benim gibi koyuya boyayıp, yani koyu tonlarda boyayıp geçiş sağlayıp ombre yapmak. iki, tekrardan açıcı sürüp şu açıcı sürülmüş olan yere kadar açıcı sürüp o turunculuğu yok edip dipleri aynı saç rengiyle yapmak. Yani sürekli olarak saçınızı açıcı uygulamak. Üçüncüsü de benim gibi böyle normal boya alıp dip boya satıp geçmek. Hatta bir seçenek daha var. Dördüncüsü bu şekilde bizim sokakta gözlerimizi kanatırcasına gezmek. Aynen. Ben de evet bu şekilde daha fazla gezmek istemedim. Kimi insan dört parmak falan dibinin çıkmasını bekliyor. Ben asla dayanamıyorum. Bakın şu an aynen bir parmak falan uzamış diplerimden. O zaman boyaları size göstereyim. Sonrasında da boyamaya başlayalım. Şu an akşam oldu. Güneşin ışığı şu an eve güzel vuruyor. Hatta şuradan görebilirsiniz. Gün batıyor şu anda. Umarım çok karanlık olmaz. E, boyamın birisi bu şekilde.
yedi nokta bir asil kumra-, kumral yazıyor üstünde. E, koyu saçlarda bile etkili yoğun renkler, mükemmel beyaz kapama, carttırı curtturu. Arkasında da şöyle şu sonucu görüyorsunuz. Benim kendi saç rengimde işte bununla ve biraz daha aslında şuna yakın bir renk. Yani bunu boyadığımda bu diplerden koyulaştığı için artık kendi saçım çıktığında çok sırıtmaz diye düşünüyorum. Yine uçlarımdaki sarılar için yine palette Deluxe'un, Deluxe'un on nokta bir küllü açık sarısını kul-, kullanacağım. Şimdi bu, önce bu işlemi yapıp ondan sonra da uçlarımı boyama işlemine geçeceğiz. Çünkü bunu yaparken, e, tarayacağım sürekli diplerimden ve taradığım için o geçişi sağlamış olacağım. Umuyorum ki. Daha önce bu işlemi yapmıştım bu arada. Ama bayağı bir oldu. Ha, ne oldu mesela? Ben bu işlemi yaptım kendime. Sonra tekrar diplerim çok koyu gelmeye başladı. E, saçım da uzadıkça uçlarda kaldı sarılar ve fotoğraflarda esmer gibi çıkıyordum. Ondan sonra tekrar saçımı açtım falan filan yaptım. İşte sonuç bellerime kadar olan saç şu an bu halde. Siz de bu hataya düşmeyin. Eğer özellikle de saçını uzatmayı düşünen birisi varsa, benim gibi saçları kısa olan birisi varsa, ki şöyle göstereyim uzunluğunu size. Ee, benim uyguladığım şeyleri uygulamanız sizin için çok daha mantıklı olur. E, bir kere vurursunuz bu koyu renk boyayı, bir kere iki kere vurursunuz ama bir süre sonra hani kendi renginize doğru çıkmaya başlar ve uçlarınızı gri yaparsanız enfes olur o dipleriniz koyu olduğu zaman. Öyle yani, yine sarınız kalacak, sarı hevesiniz geçmemiş olacak, komple koyu da yapmayacaksınız ama evde saçlarınızı ombre yapmış olacaksınız. Size şunu bir göstereyim, ben ne yaptım şunun ucunu. Heh. Ben bu tüp boyayı bunun içine tamamen boşalttım. Şimdi bunu güzelce karıştıracağız. Şu anda bu rengi uyguluyoruz diplerime. Yani koyulaşmaya hazır mıyız? Bu arada buraya ben kameramı, e, şeyi koydum. Aynamı koydum. Bu tarafa dönüp yaptığımda umarım rahatsız olmazsınız. Bu bildiğiniz küllü kumral rengi. Eldivenlerimi de giydim. Şimdi şöyle bir saçımızı tarayalım. Bu arada koyuluk çok fazla böyle aşağılara kadar olmayacak. Sadece şu turuncu kısımların olduğu yerlere kadar böyle tarayacağım saçımı. Şu şekilde bir tarakla tarayacağım. Çok kalın, e, aralıklı bir tarakla yapama-, yapamayabilirsiniz. Çünkü her teline düzgünce işlemesi lazım. Şimdi bu şekilde sürdüm boyamı.
Şöyle turunculuklarıma doğru elimle önce bir yayıyorum. Şimdi bunu tarakla tarıyorum. Evet. Uzun uğraşlar sonucu iki büklüm olarak saçımın diplerine boyadım. Böyle uçlarda grileşmeye başladı. Bu şekilde arkasını da hallettim. Yani umarım halledebilmişimdir. Şimdi ben de bir arkama bakacağım, yapamadığım bir yerler var mı diye aynada. Ondan sonra da şu sarı olan renkten hemen hazırlayıp uçlarıma beraber yine burada uyguluyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu on nokta bir küllü sarıyı uygulama zamanı geldi. Bunu yine bu şekilde içine boşaltıyorum. Eldivenlerimi takıyorum her zamanki gibi. Kapağımı da kapattım. Yine yine güzel bir şekilde bunu karıştırıyoruz. İyice sallamanız gerekiyor.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar uçlarına falan bayağı gelişi güzel sürdüm. Çünkü zaten diplerini koyulaştırırken şey yapmıştım, yani hani o geçişi sağlamıştım. O yüzden uçlarına hemen böyle bir küllülük vermesi açısından küllü sarıyı uyguladım. Şimdi yine tarıyoruz. Bu aşamada taramak çok önemli arkadaşlar. Çünkü kendi kendimize krepe atıp paket atamıyoruz. Şu geçişin sağlanması için, tek çizgi olmaması için bunu yapmanız lazım. Eğer saçlarınız aşırı derecede yanıksa ve kopuyorsa bu işlemi yapmayın. Çünkü taradıkça saçlarınızı kaybedebilirsiniz. O yüzden sonra yapıp veya daha önceden yapmış birisi varsa şimdi yorumlara şey yazabilir, hani sakın taramayın, bu, bu kişinin bir şey bildiği yok. Bu saç işte ben tarasam kopar. Çünkü çok yazan oluyor o şekilde yorumları bana. Bakın bildiğiniz şu an esmerleşiyorum. Ama arkama bakın. No, hala sarışınım. Boyanın kokusundan rahatsız olmaya başladım. Beni bu sefer daha çok rahatsız etti nedense. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, ben saçlarımı yıkadım ve görmüş olduğunuz gibi diplerim koyulaştı. Ben de zaten bunu istiyordum. Ama ben, e, saçlarımı arkadaşlar dün akşam boyadım. Şu anda ertesi gün sabah oldu. Yani üstünden daha yirmi dört saat geçmedi. Ve şu an ikinci duşumu almış oldum yani. Şu an iki yıkama sonrası halini görmüş olacaksınız. Ee, şey diyenler, e, seksen gün sonra çekilmiş, arkada kıyafet eksilmiş, işte şurada ayna koyulmuş falan filan muhabbetlerine girecek olanlar hemen videoyu terk etsinler lütfen. Ee, şimdiden uyarımı yapayım. Kuaföre yaptırdın öyle böyle muhabbetlerine de girecek olanlar varsa lütfen hemen profilimi terk edin. Çünkü ben artık boyama videolarında bu tarz yorumları görmekten sıkıldım. Şu anda size ıslak halinde göstermek için kameranın karşısına. Normalde ben, e, dün gece saçımı yıkadım.
Ve size e, videoyu da çekmiştim. Hatta o gün boyadığım günkü halini e, fotoğraf olarak atabilirim. Çünkü arkadaşımın doğum gününe yetişmek için acele çıktım evden. Ve hava kararmıştı. Yani videoyu çektim ama o kısmı sildim editlerken. Bir önce bunun öncesi kısmını editlemesini bitirdim. Sadece bu kısmı eklemesi kaldı. O kısmı editlerken baktım hani hem saçlarım çok belli olmuyor hem de zaten hava karanlık. O yüzden dedim böyle ertesi gün gün ışığında çekeyim, daha verimli olur. Hem böyle ıslak halini görürsünüz. Hem de dediğim gibi e, o günkü, yani dün geceki görüntüleri de yine video içerisine eklemeye çalışırım. İlk günkü halinde görmüş olursunuz. Şu an çok zaten büyük bir fark yok. E, iki yıkamadan sonra daha çok böyle değişim olmadı. Sadece çok azıcık külülü akmış olabilir yani en fazla. Şu şekilde arkası böyle. Diplerim dediğim gibi oldukça koyu. Bakın şimdi şöyle topladığımda şu an esmerim. Şöyle yana mı atsak ya? Evet. Bu arada e, dün saçımı boyadıktan sonra normal şampuanla yıkamıştım. Ve normal işte şey yaptım. Saç kremi falan yaptım. Bugün gratisten bir saç maskesi almıştım. Duşa girdiğimde ıslak saça uygulanıyor. üç dört dakika bekletiliyor. Aslında normal bildiğimiz saç kremi. Ondan yaptım. Şu an saçlarım aşırı yumuşak ve e, şey kokusu çok güzel, aşırı güzel. Bu aldığım şeyler şu an aşağıda kaldı. Aşağıdaki evde kaldı. Saç maskesini gösteremeyeceğim. Ama Instagram'dan falan zaten sürekli kullandığım şeyleri, memnun kaldığım şeyleri paylaşıyorum. Ve sonuçtan aşırı memnunum şu anda. Diplerim böyle kendime, kendi rengime çok yakın bir renk oldu. Bu şekilde görebilirsiniz. Ve bayağı iyi oldu bence. Şu geçişi size şöyle göstermek istiyorum. Yani şu geçişi yakalayamayan kuaförlerime buradan selam olsun. Ben hiçbir şekilde krepe ve paket atmadan şu anda bunu yaptım. Kendimle şu an ukala bir şekilde övünmek istemiyorum ama gerçekten şu geçişi yapamayanlar var. Var arkadaşlar. Bunu siz de kurban olmuş olabilirsiniz. Gazabına uğramış olabilirsiniz. Ben şahsen burada e, ilk saçımı ombre yaptıracağım dönemlerde yaşadığım memleketimde bir yere yaptırmıştım ve saçlarım o zaman bundan biraz daha uzundu. Şurada falandı. Tam şuradan aşağısı sarı, yukarısı kendi rengim kalmıştı. E, şey bir de paket atılmış hali o şekildeydi. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde şu anda saçımın rengi. Hatta size şöyle ayırıp da göstereyim bir saniye.
Şöyle de göstereyim. Görebilirsiniz geçişleri, her şeyini. Bayağı bence oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, saçlarınızı uzatmaya karar verdiyseniz kendi renginize yakın bir renkte boyayıp saçlarınızı bu şekilde ombreli hale getirebilirsiniz. Ve bu sayede diplerden saçlarınız çıktığında sürekli olarak açıcı yapmak zorunda kalmazsınız. Ben hemen şurayı bir toplamak istiyorum. Çünkü ben videoya toplamış bir şekilde girince kızıyorsunuz. Heh. Evet, rahatladım şu anda. Sıcakta çekilmiyor. Yüzüme yani yüzüme değmesini sevmiyorum. Evet, dediğim gibi arkadaşlar saçlarım bu şekilde. Böyle. Ve ben sonuçtan çok memnunum. Şu anda esmer gözüküyor olabilirim. Uçlarım dediğim gibi e, küllü açık sarı. Yani on nokta bir uyguladım. Ve gördüğünüz gibi bayağı küllü bir renk oldu. Benim en sevdiğim, duştayken falan şunu şu şekilde şöyle gördüğümde, şöyle yaptığımda ışıkta böyle aşırı gri parlıyor. Hatta şu an saçlarımın uçları griye bayağı yakın bir renk ama sarı, yani işte bu küllü sarı demek oluyor. Ama e, saçlarınızı, şimdi bana bu videodan sonra gelecek olan soruların cevabını şimdiden vereyim diyorum. Ki bana soru bu şekilde soru gelirse bu videoda cevapladığım için size özel olarak cevap atmayacağım arkadaşlar. Bunu da baştan söylüyorum. Videonun içerisinde izlemeyip sonrasında bana gelip bu soruları yöneltmeyin. Çünkü bana sorduğunuz soruların çoğu benim videomun içerisinde oluyor. Yani tamamını izleyin arkadaşlar. Ben gerçekten merak ettiğim şeyin tamamını izleyip videodan öğreniyorum açıkçası. Siz de o şekilde yapın. Neyse. Şimdi bu saç e, tamamen kendi saçınız bu renklerde bir renkse ve hiç daha önce boya yapmadıysanız bana gelip de şu soruyu soracaksınız. Küllü e, açık sarıyı alsam on nokta bir ve sizin gibi işte şu asil kumral rengini alsam aynı şekilde yapsam olur mu? Bakın arkadaşlar, videonun başında benim kendi saç rengimi gördünüz. Yani bu boyayı uyguladığım ana rengi, yani tabandaki rengi gördünüz. Yani benim uçlarım zaten sarıydı. Açıcıyla ben sarı yapmıştım. Onun videosu da kanalımda var. Adım adım ilerleyerek izlerseniz sizin için çok daha iyi olur. Çünkü saçlarımı nasıl açıyorum videosu çektim. Üstüne diplerime boya atarken çektim. Saçlarıma gri yaptığımda da çektim. Pembe yaptığımda da çektim. Ve şu anda saçlarımı ombreye çevirmeye karar verdim. Ve bunu da size yine çektim. Hani sizden sakladığım hiçbir şey yok. Gerçekten yok. Ve videoyu çekmediğim saç boyama videom da yok. Ben bu rengi sürsem olur mu demeyin. Açıcıyla saçlarınızı önce açmanız lazım. Lütfen bu konuda bir anlaşalım artık. Onun dışında e, saçları benim gibi olanlar da aynı sonucu verecektir. Ama şey olabilir mesela. E, röfleli olabilir saçları. Benimkisi çünkü röfle değildi. Röfleli olabilir. Yine aynı şekilde diplerine bu renk uygulayıp uçlarına da benim uyguladığım rengi uygularsanız sizin de Saçlarınız bana çok yakın bir saç olur. Şöyle e, saçımı ellemekten vazgeçemiyorum şu anda. Bunu videolarımda da çok yapıyorum, farkındayım ama şu geçiş o kadar hoşuma gitti ki arkadaşlar. Yani benim zaten saçımda ombre e, konusu geçtiğinde benim için önemli olan saçın turuncu olmaması ve şu geçişin çizgi halinde olmamasıdır. Şimdi e, çizgi halinde olmamasına neden bu kadar çok sevindim? E, çünkü ben saçlarımı dipten açarak boyamıştım. Yani o saç dipten uzadıkça çizgi halinde sarı aşağıya inmişti. Yani bu geçişi yakalayabilmek için uçlarına da benim uyguladığım on nokta bir küllü açık sarıyı uygulamanız gerekiyor. Diplerine de yine benim uyguladığım gibi asil kumral yani küllü kumral rengi uygulamanız gerekiyor. Onun da numarası yedi nokta bir olması lazım. Tam emin değilim şu an boya kutularını attığım için. Evet, bu şekilde yani gördüğünüz gibi saçlarım şu anda. Kapak resminden falan zaten çok iyi anlayacaksınız aradaki farkı. Böyle bir üç renk vardı saçımda. Şu anda saçımda iki renk var ve ombre demek zaten bu demek. O yüzden ben sonuçtan gayet memnun kaldım. Umarım size de yararlı bir video çekebilmişimdir. Ve e, bana soru sormayın demiyorum arkadaşlar. Bana tabii ki soru sorabilirsiniz ama video içerisinde so- e, anlattığım şeyleri güzel dinleyin ve onun dışında sorularınızı bana yönete, yöneltebilirsiniz. Ve Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Yine saç boyama olma, olmasa da saçımla ilgili yaptığım bütün bakımları, ne bileyim aldığım ürünleri falan her şeyi orada paylaşıyorum takipçilerimle. Umarım denerseniz sizin de saçlarınız böyle benim mutluluğum içerisindeki e, mutluluğu siz de yaşamış olursunuz inşallah. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu sizden çok ufak bir istek. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.